Kaç kişi lan? 60 kaç kişi? 63 kişiyle mi oynanıyor bu harita?
Livik 50 kişiyle mi oynanıyor diyor. Livik, Livik,
Bilmiyorum. Gelen var mı? Vardır muhtemelen.
54 aynen 54.
Var, gelen var. TikTok'lu olalım.
Kanka direkt
Oha, birden hızlandım. Ne oldu lan bana? Allah, bagda kaldım, bir şey oldu. 3 öküzümüzü de bulduk. Ulan vektörden başka silahım yok şu an. Heh. Şunu alayım. Şunu da alayım. Bakın etrafta birileri var mı? Yok. Dağdan kaçan göçen var mı? Yok. Hı. Çale. Güzel. Olur olur olur. Yok demem. O ne lan, burası mapushane gibi. Oğlum burası şey mi?
düştüm mahpustan mı?
Aha. GC36 var lan burada. Ne alaka? Tabii şey kendi gitti.
Weekend
Bütün silahları buraya taşıdılar.
aynen.
Dur bakayım, GC36'ya şunu takayım da. 3 öküzü de çıkarayım. Şundan ha. Ulan ben şey patlayıcı bulamadım. Patlayıcıları da deneyebiliriz. Bak burada şey M416 işaretledim. İki tane yan yana hem de. Gelin alın. Mefta. Bunu at, bunu at. Bunu at, bunu at. Biri daha var. Bana bırak. Tamamdır. Bu sanırım gerçek oyuncuydu ya.
Yapışkan bomba 3 tane aldım.
Şöyle yapayım. Uzatılmışları at. 2'yi at. Tamam. Bir cacık basalım. Alan ne durumda? İyi, alandayız.
Aldım.
Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Nerede?
Bir numaranın orada adam varmış abi.
Aha, burada burada. Tamam. Onun işi bitti.
İçecek var. Alın. O ne lan? Ne oluyor lan? Red zone mu bu? Oğlum mor zone lan bu. Hı. Bu nasıl bir şey lan? Bu ne ki?
<laughs> Abi ya, yanlışlıkla öleceğiz.
Mor zone. Ben M762 alayım. Şunu atayım. Tamamdır. Gidebiliriz. Adam var aynı. Aha gerçek oyuncu mu lan? Oğlum kim atış yapıyor lan onu?
Tepede varmış abi bir tane.
Tamam.
Enayiymiş.
Enayi mi? Enayi olmayabilir. Oğlum ne tür bir yere girdim lan ben. Hadi gidelim tepeye hadi. Yeter bu kadar lootlandığımız yeter abi. Ünal Kerbetan çay çek. Çekelim. Arkadaşlar kod şu an vermiyoruz. El bitince. Drop atılmış. Ne tıkırtı var ne sıkırtı.
Abi tam pusucuların haritası işte.
Ya çok yükselti var. Çok tepelik. Diyorlar. Fena çatışıyorlar. Of be, çatışmaya gel. Nerede çatışıyorlar ya? Şu şeyin içinde mi? Aynen gördüm. Yedi, düştü. Bayıldı. Bas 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 burada. Nice. Başka? Olması lazım. Bunun içinde olabilirler. Dikkat edin. Çıkacaksın mı kardeş? Bunun içinde var mı? Ulan buradan alta falan inilmiyor muydu? He, bu mobil olduğu için pek şey yapmamış olabilirler. Abi kalan kişi sayısı 5. Ona göre.
Groza var Ersin abi burada.
Tamam.
Arkamızda drop var.
Gidebiliriz. Bu arada 556 attım. Zibil. 5 kişi kaldı.
Burada da kar 98 var abi.
Tamam. Ama scope yok ya, boş ver.
Skopun var mı? Skop da varsa atsana.
Tamam yok tamam.
4 var abi.
Win SCP neyse bu Win 98 var. Windows 98.
Tamam tamam al al. Al al. Al sen kullan 3 numara. Al al. Abi ben bir drop'a bakıyorum hemen.
Bak abi. Ben de tepeden oynuyorum. Burada adamları yemiş zaten o.
Onlar drop almış da gelmişler buraya.
Olabilir. Şu an alandayız. Sıkıntımız yok. Bakayım alanda. Oh tamam, atışlar. Hadi gidelim atışlar. Aa bizim adam. Oh. What? Güzel, nice. Bizim adamı düşürdüler. Kaldırın abi. Hemen.
Kaldırıyorum abi ben de. Cover'dasın. Aldım.
Tam olarak
Bomba mı geldi?
sis attım.
Sağdaki evlerdeymiş abi.
Görüntü alamıyorum. Ha gördüm.
Tamam gördüm abi açık.
Solda da var. Solda da var. Şurada. Drop yanı, drop yanı, drop yanı.
Hemen bakıyorum abi canlıyım.
Yukarıda kalın. Drop yanı. Şurada drop var bak, işaretledim solda. Altında bir yerde olması lazım. Ha, kaçtı sola. Yedi bir tane.
Tamam. Eve doğru gitti.
Hı hı. Yedi bir tane de. Düşmedi. Düşmeyin, düşmeyin, düşmeyin.
Tamam.
Gördüm şurada. Kaya arkası. Bu sağdaki gelecek ya.
Gel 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 bana doğru gel. Yelek bir ya tek atıyor.
Bayıldı bu. Nice.
Oradaki kaldı. Ama daha hala adam var ha. 3 kişi. Bak şu kayanın oradaydı en son. Düşmeyin. Görüntü alamıyorum. Tam olarak görüntü alamıyorum. Deniyor ama ben göremiyorum ki.
Abi ben bir arkalayayım onu ya.
İmkanı yok görüntü alamam. Ha gördüm. Adam da 8 vardır muhtemelen.
Bir işaret at abi.
Şurada. Kayanın arkası. 7. 7 2. 2 kişiler. Şurada da var. O onun sağında. Bak biri şurada. Tam şurada. Yakınlaştırınca görürsünüz. Biri de şurada. Bak tam iki tane attığım yerdeler. TikTok'lu olun. İlkay arkalamaya çalış. Soldan gidebilirsen. Alta inebilirler. Hala çıkıp bakıyor oradan. Oğlum sen kimsiniz mi lan? Aşağı kaçtı. İlkay sana doğru geliyor sanki. Şurada. Nice, güzel. Biri de tepede İlkay tam şurada. İşaretlediğim kayada. TikTok'lu ol. İlkay'a biri desteğe gitsin. Tek kaldı İlkay orada. Kaçıyor. Tekrar buraya İlkay'a desteğe gidin biriniz. Gerçi beni duymuyorlar değil mi çocuklar? İlkay.
Arkalıyor. Bak kanka bir tanesi şurada.
Yok yok gitti. Bak şu kayaya geçti. Sonra öbür kayada da var. Şurada iki yerdeler. İlkay düştü. İlkay'a desteğe gidecek var mı?
Tamam tamam. Yok, sıkıntı yok abi. Alan dışılar. Alan dışı. Siz alanda yerinizi alın.
Kaçmak zorundalar.
Abi işte konuşmayınca böyle oluyor.
İniyor bak, iniyor bak önümüzden.
7. 7 düştü. Bayıldı bayıldı, batsın. İlkay alanda mısın?
Aldı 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 aldı. Basıyorum canımı, geliyorum.
Bekle orada. Şey öbür Guaze'ye söylesene beklesin, ayrılmasın.
Bekle bekle bekle. Orada bekle kanka. Orada bekle.
Hiç ayrılmasın.
3 numara. Hiç hiç ayrılma oradan.
Tepe yeri iyi çünkü tepe. Adamlar aşağı doğru kaçacak. Aynen aynen oradalar. Ben de sağlayayım. Düşmeyin. Kaldır abi.
Ben de.
Tamam. Sağlıyorum. Canınızı sıkmayın. Tamam, gördüm birini. Tamam, nice. Biraz eğimim kötü gitti ama. İlk KARAKIN haritası maçımızda ilk winimizde aldık arkadaşlar. Elinize sağlık.
Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyin ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.